Böbrek yetmezliği teşhisinin hayatımda yaptığı değişim. Merhabalar, ben Aydın Kayval. İki kamu kuruluşunun istihbarat toplama ve yazılım geliştirme uzmanı olarak çalıştım ve emekli oldum. Teknoloji, yazılım ve gündem konularıyla ilgili yorumlar yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün böbrek yetmezliği teşhisiyle birlikte yaşadığım o başlangıç sürecindeki günlerimden bahsetmek istiyorum. Böbrek yetmezliği teşhisi 2003 yılında konuldu ve 2003 yılı Haziran ayında diyalize başladım. Kısa bir süre sonra da 2003 yılı Aralık ayında böbrek nakli oldum kadavradan. Bana böbreğini veren Meral Hanım'a sonsuz teşekkür ediyorum. Onu görmedim, tanımıyorum ama çok seviyorum. Bir gün bir fırsat olacak ve sımsıkı sarılıp ve öylece bekleyeceğim. Sessizce çığlık çığlık ve ona müteşekkirim. Mekanı cennet olsun. Bir gün karşılaşacağız. Bu dünyada onun için dua eden bir yürek ve bir böbrek var. Teşhis konulduktan sonra hayatımda nasıl bir değişim oldu? Özellikle iş hayatım ve kariyerimle ilgili odaklı çalıştığımı ve düşündüğümü, hayatımı o şekilde şekillendirdiğimi gördüm. Kurslar, eğitimler, kabiliyet ve yeteneklerimi arttıracak şekilde bir hayat şekillendirdiğimi gördüm. Ve bunun tamamen anlamsız ve boş olan bir çabaymış. Çünkü sağlık olmazsa hiçbir şey tam ve yeterli olmuyor ve yetmiyor. Sağlığınız varsa aslında etrafındakiler sesleniyor, gelişiyor ve büyüyor. Ama sağlığınız yoksa hepsi sessiz, boş kalıyor ve anlamını yitiriyor, değerini yitiriyor. Tıpkı benim hayatımda da öyle. Teşhisle beraber sağlığınız yoksa her şey eksik ve yarım kaldığını fark ettim ve birçok şey anlamlı ve değerli olan birçok şey anlamını ve değerini yitirdi. Özellikle iş hayatımda kariyer ve odaklı düşüncelerimin tamamı değişti. Yaşamı ve hayatı daha anlamlı ve değerli yaşamam gerektiğini fark ettim ki bunu yapmamıştım ve yapmıyordum. En büyük gördüğüm eksiklik buydu. Diğer bir bakış açımı değiştiren taraf ise ailem tarafından oldu. İki çocuğum ve eşimle birlikte bir çekirdek ailem var ve o zamanlar Ankara'daydım ve çalıştığım iş yeriyle birlikte ailemin içerisinde bir görev ve sorumlulukların tamamı bana aitti. Çocukların eğitimi, kurslar, işte evin ihtiyaçları, fatura ödeme, yani hayata dair ne varsa bütün sorumlulukların içerisinde ve yetkiler tamamen bendeydi. Hiçbir görev ve sorumlulukları çocuklarıma ve eşime vermediğimi gördüm. Diyalizle beraber bu sorumlulukları aksatmaya başladım çünkü yetişemiyordum. Bir şekilde diyalize gidiyorum, rahatsız oluyorum fakat ve o dönemde bunu değiştirdim. Şimdi çocuklarımın yaşına, eğitimine göre görev ve sorumlulukları var.
Ve bir puzzle şeklinde aileyi şekillendirmiş durumdayım. Eşimin ve çocuklarımın görev ve sorumlulukları var. O görev ve sorumluluklar içerisinde hareket ediyorlar. Ve ben eksik olsam, başka bir bireyimiz eksik olsa da o puzzle'ın eksiklerini diğerleri karşılayabiliyor. Bu değişimi yaptım. Gerçekten bu çok önemli. Çünkü ben hastaneye bağlı kaldığımda hayatın devamlılığı biraz zorlandılar. Ama sonra görev ve sorumlulukları dağıtıldı. Şu an farklı da olsa, eksik de olsak bir şekilde onlar hayatına devam edebilecek. Bu büyük bir değişimdi benim için. Çok önemliydi ve bunu yaptım. Hayata devam etmek için nasıl kendimde güç buldum? Evet, hayata devam etmek zorundaydım çünkü eşim ve 2 çocuğum vardı. Onlara karşı görev ve sorumluluklarım vardı. Bunları yapmazsam onların bir şekilde hayatı olumsuz etkilenecekti. Ama karşımda da bir organ yetmezliği ve diyaliz süreci vardı. Organ yetmezliğiyle savaşıyor, diyalize de gidiyordum. Fakat diyaliz beni yenmişti. Evet, bunu kabul ettim. Çünkü bazen yeniden başlayabilmek için yenilgiyi kabul etmek gerekiyor. Diyaliz ve organ yetmezliği hayatta benim için önemli olan birçok şeyin önemsiz, değerli olan birçok şeyin değersiz olduğunu gösterdi. Ve her şeyi bir bir benden uzaklaştırmaya başladı. Çünkü hastane haricinde hiçbir şey yapamaz, diyaliz haricinde hiçbir şey yapamaz oldu. Tamam, yapabiliyordum bir şekilde organ yetmezliği içerisinde en iyisi belki de böbrek yetmezliği. Hayatınızda diyaliz sonrasında devam edebiliyorsunuz ama yaşam kaliteniz düşüyor, veriminiz düşüyor. Bunu gördüm ve yenilgiyi kabul ettim. Evet, böbrek yetmezliği beni yenmişti. Bazen yenilgiyi kabul etmek yeniden başlamaya bir fırsat veriyor size. Fakat pes etmemek gerekiyor. Yenilgiyi kabul etmekle pes etmek arasında fark var. Yenilgiyi kabul ederseniz yeniden başlayabilmek için doğrulup kendinizde güç bulabiliyorsunuz. Ama pes ederseniz vazgeçiyorsunuz. Vazgeçmemek gerekiyor. O nedenle de pes etmemek gerekiyor. Ben yenilgiyi kabul ettim ve hayatımı tekrar şekillendirmeye başladım. Böbrek yetmezliği ve diyalizin etrafında hayatımı şekillendirdim ve kendimi daha iyi ve olumlu hissetmeye başladım. Zor zamanlarınızda çevrenizdeki insanlardan beklentileriniz. İnsan doğası gereği etkileşim halinde olmayı seviyor. Paylaşmayı, yakınlaşmayı ve etraftaki insanlarla birlikte olmayı seviyor ki bu doğaldır. İnsanın doğası gereği sosyal varlıklarız, bu normal. Fakat insanın çevresindeki insanlardan ne kadar çok beklentisi varsa hayal kırıklığı ve düş kırıklığı ve olumsuz etkilenmesi de o kadar artıyor. Beklentinizi minimize etmek her zaman için insanı daha iyi hissediyor. Özellikle ben de diyaliz döneminde ve işte organ yetmezliği yaşadığım ve nakil sonrasında da hep etrafında birileri olsun istiyor, dinlesin istiyor, yakın olsun istiyor. Ama baktığımızda her insanın, çevremizde bulunan herkesin aslında kendi hikayesi var. Kendi sorun ve sıkıntıları içerisinde sizin sorun ve sıkıntılarınız onlar için değerli ve anlamlı olmayabiliyor. Bunu gördüğünüzde de kendinizi değersiz ve anlamsız hissediyorsunuz. O nedenle Herkesin kendi sıkıntısı içerisinde siz pozitif olmaya çalışın. Benim tercihim pozitif olmaktı. Gerekli olmadığı sürece organ yetmezliği yaşadığımı ve hatta şu anda da böbrek nakilli olduğumu bile söylemiyorum. Onun yanında daha çok değerli ve anlamlı şeyler üretmeye ve pozitif olmaya çalışıyorum ki iyi ve değerli olduğunuzda sizin bakış açınızı, görüşlerinizi, fikirlerinizi değer veren insanlar etrafınızda artmaya başlıyor. Çünkü sizin yaklaşımınız onların yaklaşımını olumlu etkilediği için sizinle birlikte olmayı seviyorlar. Sizin yanınızda olmaya geliyorlar. Fakat siz başkalarından beklentiye girdiğinizde aslında kaybetmeye de başlıyorsunuz. Hayal kırıklıklarınız da artıyor. O nedenle beklentisiz olmaya çalışın. Beklentinizi minimize etmeye çalışın ki anlamlı ve güzel bir yaşantıya sürebilirsiniz. Öbür türlü değer üretmeye ve bir değer katmaya odaklanıyorsunuz ve daha iyi hissediyorsunuz. Ben de şu an mesela hayatımı bu eksenle yaşamaya çalışıyorum. Özellikle bu YouTube kanalı fikri de öyle çıktı aslında. Paylaşıyorum. İnsanlar değer bulursa, anlamlı bulursa beğeniyor, yorum atıyor. Hatta şu anki bu soruların yazdığım cevabı aslında YouTube kanalımda Data isimli bir tane takipçimin soruları bunlar. Ona cevap yazdım. Hatta şu anda da ona bunu göndereceğim. Siz de aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda yazın ki ben de sizinle birlikte hem gelişeyim hem paylaşayım ve bu paylaşımı arttırmış olalım. Eğer bu tür paylaşımları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip ve yorum yazmayı unutmayın. Yaşam ne olursa olsun size özgürlük ve sağlık getirsin.